Merhaba arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü videomuz torba açmayla ilgili. Bazen çok sıkıntı yaşıyoruz. Açmak nasıl açılır, uzun sürebiliyor. Bunun püf noktasını göstereceğim. İlk önce torbamızın uzun tarafın, ipin uzun olduğu taraftan değil, kısa olan taraftan açacağız. İlk iki düğmeyi sabırla yavaş yavaş açtıktan sonra, yani ilk iki ilmeği çözmeniz gerekiyor. Yoksa sıkışacak. İlk iki ilmeği açtıktan sonra iki ucunu çekiyorsunuz. Bakın böyle. İşte bu kadar. İşlem başarılı.